Gençler merhabalar. Nasılsınız bakalım? İyisiniz inşallah. Sağlığınız, keyfiniz inşallah yerindedir. Psikolojiniz çok önemli. Pozitif bir enerjinizin hep olması gerekiyor. Ama bu süreç, bu yolculuk dalgalı gidiyor. Kimi zaman çok iyi, kimi zaman üzgün, demoralize olmuş, psikolojinizin çöktüğü zamanları da yaşayacaksınız. Kaçınılmaz. Böyle bir süreç bu. Bu süreçte yılgın olmamaya dikkat et, yılmaz kal, mücadeleyi bırakma. İstediğin sonuçlar gelmiyorsa bile sorun odaklı olma, bahane odaklı olma, gel hep çözüm odaklı ol. Neyin eksik olduğunu, nerede yanlış yaptığını, hatalarını tespit etmeye çalış. Hata yapmaktan korkma, hatalar sana öğretecek, buna inan. Bu mücadele sana hayat boyu mücadele etmenin ne demek olduğunu öğretecek. İyi ki sınav var diyoruz çünkü ülkemizde sınav olmazsa biliyorsunuz çok değişik yollarla bu sistem çalışır. Biz o yüzden bu sınavla istediğimiz hedefi koparıp alacağız. Bu yolculukta Edebikod kanalını bu sene açtım. Sizlere destek olmak istiyorum. Yanınızda olmak istiyorum. Keyifle de derslerimi anlatıyorum. Sizden çok önemli bir ricam var. Beni izleyen gençlerim, beni takip eden, derslerimi izleyen gençlerimden çok önemli bir ricam var. Lütfen videolarımın altına yorumlar yazın gençler. Eksiklerim varsa eksiklerimi yazın. Ne bileyim, teklifleriniz varsa, farklı bir şey yapmam gerektiğini düşünüyorsanız bunları yazın ki ben de çalışmalarımı, ben de bu mücadelemi sizinle birlikte şekillendireyim ve size daha faydalı bir hale dönüştürmüş olayım gençler. Zaman zaman eksiklerim oluyor. Amatör çekimler yapıyorum görüyorsunuz. Zaman zaman zoomlamalar yapıyor kameram ya da ışık oyunları oluyor veya kameranın dışına çıktığım anlar oluyor. Netlik sorunları yaşanan anlar olabiliyor. Bunların farkındayım. Bunları en iyi şekilde getirmeye çalışıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Fiillerle sözcük türlerinden sonuncusu yani sekizincisi fiil, eş anlamlısı eylemlerle devam ediyoruz. sekiz sözcük türümüzün iki tanesi özerktir. Aslında Türkçemizde isimler ve fiiller en önemli özerk sözcük türleridir. Bunlar bağımsızdır, hiçbir yere bağlı değildir. Hatırlarsanız sıfatlar ve zamirler isme bağlı olan sözcük türleriydi. Biri ismin kuyruğuydu, diğeri onun yerine geçiyordu. Zarflar fiil fiilimsilere bağlıydı. Edat, bağlaç, ünlemin tek başına bir anlamı yoktu. Cümle içinde anlam kazanıyorlardı. Ama geldik fiillere veya başta isimlere, bunlar tek başlarına e, anlam ifade eden, tek başlarına e, özerk cumhuriyet olan diyeyim sözcük türleridir. Nedir fiil dediğimizde tanımımız şu: iş, oluş, hareket bildiren sözcük türü. Bak çok farklı bakın. İş, oluş, hareket bildiren sözcük türüdür. İsimler varlıkları tanıtıyordu bize. Biz varlıkları isimlerle tanıyorduk. Sıfatlar o varlıkların özelliklerini, niteliklerini veya belirtilmelerini veriyordu. Zamirler varlıkların yerine geçerek vekaleten bu işe bakıyorlardı.
Zarflar fiillerin, fiilimsilerin durumunu, zamanını, miktarını, yer yönünü veya derecelerini bize veriyorlardı. Edatlar cümleye girip anlam katıyorlardı. E, bağlaçlar bağlama görevi üstleniyorlardı. Ünlemler duygularımız için cümle içinde var idiler. Fiiller ise çok başla. İş, oluş, hareket. Ben Türkçenin en Türkçe kelimeleri, yani yabancı dillerden alınmayan kelimeleri fiillerde vardır. Çünkü biz hareket toplumuyuz. Bundan dolayı da bizim dilimizde fiiller çok önemli bir yer tutuyor ve yerli ve milli sözcük sayısı burada çok çok fazla gençler. Örneklere bakarak konuyu pekiştirelim hemen. Dersleri dinledim. Bakın dinledim burada bir fiil. Kipimiz burada, şahıs ekimiz burada. Her gün parka giderim. Bakın bir fiil gitmek. Soruları soracağım, sormak bir fiil. Evet, kipekleri. Bu olaylara çok gülmüş bir fiil. Farklı kip ekleriyle şekillendirmeye çalıştım. Okulda her gün futbol oynuyorum bir fiil. Şimdiki zaman kipi, gelecek zaman, geniş zaman, geçmiş zaman, geçmiş zaman ekledim. Şimdi e, dilek kiplerinden tatile bize gelsen, bak şart bir fiilimiz. Planlı ders çalış, emir kipiyle çekimlenmiş bir fiilimiz. Erken gelmelisin, bu da gereklilikle çekimlenmiş bir fiilimiz. İstek kipimiz de var, beraber bakacağız. İstiklal Marşı'ndan bir dizeyle bakalım. Fiiller var mı burada? Korkma, sönmezdi bu şafaklarda yüzen al sancak diyor. Evet, burada bir tane korkma fiilimiz var. Olumsuzluğuyla. Sönmez yine olumsuz, yani geniş zamanın olumsuzuyla yine bir fiilimiz var. Bu altını çizdiğimiz sözcük türleri bu cümlelerde fiil görevini üstlenmiş durumdalar. Diğerlerinin hepsini bulabiliriz artık. Hepsini sizlere öğrettik arkadaşlar. Şimdi anlamlarına göre fiiller teknik manada gerçek mi mecaz mı yan mı değil. Teknik anlamda dil bilgisi manasında fiillerde anlam başlığı altında kısaca bir yıl Ö S Y M bunu sormuş. Ondan sonra pek sormadı ama bir hatırlatma yapalım. Fiiller üç gruba ayrılıyorlar. Bir, iş kılış fiilleri, iki, durum fiilleri, üç, oluş fiilleri olmak üzere. İş kılış fiillerimiz nesne alan, hayali onu getirdiğimizde başına alabiliyorsa nesne alan fiillere hareket bildiren, iş bildiren, kılış bildiren fiiller diyoruz. Bir fiil nesne almıyorsa buna da durum fiili diyoruz. Bir fiil bir durumdan başka bir duruma kendiliğinden geçişi anlatıyorsa, bizim hiçbir müdahalemiz olmadan geçişi anlatıyorsa buna da oluş fiili. Bakın adı üzerinde oluş, kendi kendine değişim, durum, anlık durum, iş kılış, hareket, iş, eylem, daha net. Peki bakalım yazmak, Onu yazdı. Oluyor. Yazıları yazdı. Değil mi? Taşımak, eşyaları onu taşıdı. Okumak, onu okudu, kitapları okudu. Konuşmak, olayları konuştu. Bakın nesne aldığı için bu fiillerin hepsi iş kılış fiildir. Ağlamak, onu ağlamak olmuyor. Onu ağladı, onu güldü, onu oturdu, onu baktı olmuyor gençler. Nesne almayan fiiller olduğu için bunlar durum fiilleridir. İşte sararmak, yaprağın yeşil durumdan kendiliğinden sarı duruma geçişi. Solmak, canlı bir görüntüden soluk bir görüntü. Acıkmak kendiliğinden olan, büyümek kendiliğinden olan bu fiillere de oluş fiilleri adını veriyoruz. Çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir konu diye düşünüyorum. Fiillerde anlamlarına göre teknik manada iş kılış, durum ve oluş fiili olmak üzere üç gruba ayrılıyor gençler. Fiillerde kip ve kişi gençler çok bildiğiniz bir konu. Ortaokulda bile bile çok çok anlatıldı. Ama bu sene Ö S Y M kiplerden sorular sordu. Geniş zamanın olumsuzu eki var mı, şart eki var mı diye. E bunları da bilmek gerekiyor. E, fiillerde iki tür kipimiz var. Bunlardan biri haber kipleri, diğeri de dilek kipleri. Haber kiplerimiz zaman bildirirler. Dilek kiplerimiz zaman bildirmezler. Bir dileği, bir isteği ifade ederler. E, haber kiplerimiz dört tane gençler. Geçmiş zaman ikiye bölerseniz beş tane de diyebilirsiniz. Bunlardan birincisi şimdiki zaman kipimiz eki yordur. Demek ki bir fiilde yor ekini görüyorsanız o şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Gelecek zaman kipimiz ecek acak. İki şekli vardır. Geniş zaman kipimiz ır diye yazdım. Ar, er, ır, ir, ur, ür olabilir. Bu ses değişimlerini artık biliyorsunuz. Geçmiş zamanda ise görülen, bilinen geçmiş zaman, dili geçmiş zaman, duyulan, öğrenilen, başkasından öğrenilen geçmiş zamanda mişli geçmiş zamandır diyoruz. Bir kip, e, fiil bir tane bu kip ekini almışsa biz bu fiillere de basit zamanlı fiiller diyoruz. Geldik dilek kiplerimizde dört tane. Bunlardan birincisi gereklilik, iki şekli var, melimalı. İkincisi şart kipimiz S S A. Bakın e, S S A diyorum, di, miş diyorum. E, ne yapmıyorum? İdi, imiş, ise demiyorum. Eğer öyle dersem ek fiil olacak çünkü. S ekimiz. İstek kipimiz en gıcığıdır. Çoğu zaman görünmez. E ekimiz, A ekimiz iki şekilli. Emir kipinin herhangi bir eki yok ama o da kip olarak çekimlenmiş bir fiil e, adıyla nitelendiriliyor. Fiiller M M A ekiyle olumsuzlaştırılıyorlar. Buna dikkat edelim. Tabi e, geniş zamanda M M A eki geldiğinde e, geniş zaman eki kayboluyor. En çok da oradan soruluyor. Gelir, O bize gelir gelmez. Bakın R gitti, kayboldu. Bu yüzden diğerlerinde kaybolmaz ama geniş zamanın olumsuzunda ne yapıyor? Ee, geniş zaman eki kayboluyor. Bunu bilelim, önemli. Fiiller mi, mı soru ekiyle soru şekline dönüştürülüyorlar gençler. Böylece kiplerimiz bunlar. Bunlarla ilgili birazdan örnekler vereceğim. Ee, anlatımımıza devam edeceğiz. Çok rahat bildiğiniz bir konu diye düşünüyorum ama tek tek anlatıyorum. Gençler, fiilde kip ve kişi kavramına devam ediyoruz. Şimdi fiilde kişi ve şahıs eklerinden hep beraber bahsedeceğiz. Ee, nedir fiilde kişi? Fiilde bildirilen işi, oluşu, kimin yaptığını bildiren eklere şahıs ekleri diyoruz. Tanımımız böyle. Şimdi örnekleri farklı farklı kip ekleriyle birlikte vermeye çalıştım. Önce şimdiki zaman kip ekinde bakın gidiyorum. Burada kipimiz var gençler. Buna kip diyelim. Buradaki um birinci tekil şahıs. Gidiyorsun ikinci tekil şahıs. Gidiyor da şahıs ekimiz yok. Gidiyoruz birinci çoğul. Gidiyorsunuz ikinci çoğul ve gidiyorlar üçüncü çoğul. Böylece bir fiil kip ve şahıs ekini de almışsa bu fiile çekimli fiil adını da veriyoruz. Şimdi melimalı gereklilik kipinde de bakıyorum yine kaynaştırmalar hariç. İşte gelmeliyim. Bakın burada bir tane birim tekil şahıs. Gelmelisin sen. Gelmeli o, yine ekimiz yok. Gelmeliyiz. Gelmelisiniz, gelmeliler. Bunlar kip eklerimiz, gereklilik kiplerimiz direkt kipinden. Bunlar da şahıs ve kişi. Ben, sen, altı tane, üç tekil, üç çoğul diyoruz bu e, eklerimize. Dili geçmiş zamanda kip eklerimiz e, im değil, birinci tek şahısta m olarak geliyor. İkinci tek şahısta n olarak geliyor. Üçte zaten yok. Birinci çoğul şahısta bakın k şeklinde dönüşüyor. Buralarda neydi? E, <clears throat> uz eki olarak gelirken burada k şeklinde. Burada niz, burada da yine ler. Hepsinde üçün çoğullarda ler ekimiz var. İstek kipine baktığımız zaman gençler yine ım, ağlayasın, ağlaya. Burada yok zaten herhangi bir ekimiz. Yine burada da ağlayalım biz. Bakın burada bir değişiklik yaşadı. Siz ağlayasınız, onlar ağlayalar. Bunlar kişileri veren. Ee, emir kipine geldiğimizde birin tek şahsı yok. İkinci tekil şahısta herhangi bir ek yok. Sen git. Üçüncü tekil şahısta o gitsin. Bakın burada sin diye geliyor. Birinci çoğul şahsı yok. İkinci çoğul şahısta siz gidin. Üçüncü çoğul şahısta onlar gitsinler şeklinde. Emir kipinin kendine has bir kip eki yok. Ama ne yapıyor? İkinci tekil ve üçüncü tekilde, ikinci çoğul ve üçüncü çoğulda şahıs eklerini alarak çekimlenmiş fiili oluşturuyor gençler. Şunu göstermeye çalıştım. Kişi ekleri kiplere göre üç farklı şekle dönüyor. Bazı yerlerde ekler K, bazılarında da lım veya lim şeklinde dönüştüğünü göstermek için farklı kipleri almaya çalıştım. Bunu şart eki S ile de yapabilirsiniz. Bunu geçmişli geçmiş zamanla da çekimleyebilirsiniz. Neden Çekimlenmiş fiil diyoruz bunlara. Şahıslara göre çekimlenebilme özelliğine sahipler. Fiilde kip ve kişi konusunu uygulamalarla pekiştirmeye çalışalım birlikte. Bakın İstiklal Marşı'ndan aldığım bir dörtlük. Bakalım hangi fiillerimiz var ve ha- fiillerimiz hangi kip ve şahıs eklerini almışlar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Burada bir fiilimiz var. Uğratmak kökünden geliyor. Burada bir olumsuzluk ekimiz var. Herhangi bir şahıs ekimiz yok. Sen uğratma dediği için bu bir emir kipidir. İkinci tekil şahıstır gençler. Yani dilek kiplerinden. Zaman bildirmiyor, dileği bildiriyor. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Burada bir siper et var bakın yine. Bu da bir dilek kipimiz. Kim? Sen siper et. Demek ki dilek kiplerinden eksiz olduğu için emir kipimiz ve ikinci tekil şahsı bize veriyor. Dursun bu hayasızca akın. Bakın durmak, şurada bir tane fiilimiz var. Burada bir ekimiz var. Yine bir dilek kipimiz bu. Dilek kiplerinden yine emir kipi K, ama bu sefer şahıs değişti. Kim dursun? O dursun. Hayasızca akın. Üçüncü tekil şahıs olarak karşımıza çıktı ve ek aldı orada. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Hakkın sana vaat ettiği günler doğacak. Bunları düzelt ya da bu hayasızca akın dursun. Gövdeni siper et. Kurallı hallere getirirseniz daha rahat anlarsınız. Burada bir tane yine bir fiilim var, doğacaktır demiş. Burada bir tane ek fiilim kesinlik vermiş. Burada kip ekim var bakın, ecek acak. Doğmak fiil kökümüz. Ama şimdi haber kipim geldi. Haber kipi. Haber kiplerinden gelecek zaman, değil mi? Ecek acak kipimiz bize neyi veriyor? Gelecek zamanı veriyor haber kiplerinden. Şahıs olarak o doğacaktır. Yani vaat ettiği günler dediği için yine üçüncü tekil şahısı burada görüyoruz. Son başka bir fiilimiz yok. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Yani belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bilir demiş. Bakın fiilimiz burada. Buradaki ir ekimizden dolayı kipimiz var. Bir haber kipi. Bu yine zaman bildiriyor çünkü geniş zamanı. Haber kiplerinden geniş zaman kipini görüyoruz. Gençler şahsımız yine kim bilir, yani o bilir, üçüncü tekil şahıs ekini de orada görüyoruz. Uygulamalarla konuyu daha da netleştirmeye çalışıyorum gençler. Kip ve kişide. Burada bazı ayrıntı ve önemli bilgileri de sizlerle paylaşıyorum. Bir fiil kip ve kişi eklerini almışsa ona çekimli fiil denir. Dikkat edin. Çekimli fiil neymiş? Kip artı kişi. Zaten çekimli fiillerin tamamı bunu alır.
Tüm çekimli fiiller cümlede öge olarak yüklemdir başlı başına. Yani yüklemlerimizden bir tanesi çekimli fiillerden oluşan yüklemlerdir. Çekimli fiilleri doğru bulduğumuzda cümlenin ögelerinde yüklemleri bulmuş oluruz. Kip ve kişi eki almış, ek fiil almamış. Ek fiiller neydi hatırlarsanız? İdi, imiş ve ise, bir de geniş zamanda dir vardı. Bunları almamış fiillere zaman olarak, yani tek zaman eki olan fiillere basit zamanlı, basit çekimli fiil denir. Eğer fiilimiz ek fiil alırsa, ek fiil anlatınca onu söyleyeceğim. Ona da birleşik zamanlı. Yani hem miş var hem di var, hem miş var hem s var, hem di var hem miş var, yor var miş var gibi iki tane kip ekini, bir normal kip eki, bir de ek fiili gördüğümüzde bunları da birleşik zamanlı diyeceğiz. Demek ki şimdi basit zamanlıyı anlayalım. Basit zamanlı tek kip eki almış e, fiillere deniyor. Basit tek kip eki, bir tane zaman var. Eğer ek fiil alırsa birleşik zamana dönecek gençler. Şimdi bir uygulama daha e, yapıp konuyu biraz daha pekiştirmeye çalış. Şimdi bir uygulama daha yapıp konuyu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Bakın fiillerimiz burada. Yaşadım ve yaşarım fiillerini görüyorsunuz gençler. Evet. Şimdi peki e, buradaki yaşamak fiilimizi görelim. Kökümüz yaş, yaştan yaşamak. Ne yaptı? Burada bir tane kip ekimizi aldı. Buraya da şahıs eki aldı. Kip ekimiz ne? Buradaki kip ekimiz dili geçmiş zaman ya da bilinen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman. Birinci tekil, birinci tekil şahıs. Gördüğünüz gibi kim yaşamış? Ben yaşadım. Ne zaman? Geçmişte. Genel adı haber kipimiz. Evet, zaman bildirdiği için. Yine hür yaşarım. Şimdi kip değişti. Yine fiilimiz şurada yaşamaktaki R'miz var burada. Bu R geniş zamanı veriyor her zaman. Geniş zaman kipimiz var. Çekimlenmiş fiilimiz. Buradaki ımımız yine birinci tekil şahsı veriyor bize ve haber kipi olarak karşımıza çıkıyor. Biraz önce dilek kipleri o dörtlükte yoğunluktayken şimdi haber kiplerinin yoğunlukta olduğunu görüyorsunuz. E, köklerini göstermiyorum. Direkt fiil halini size anlatmış oluyorum. <clears throat> Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım gençler. Şimdi e, vurmak köküm burada bir tane var. Vuracakmış, vurmak kökümüz var. Şurada bir tane kipimiz var. Ecek, acak. İşte ek fiil var burada, biraz önce söylemiştim. Şu an ona bakmayalım. Burada bir neyimiz var? Kip eki olarak baktığımızda gelecek zaman var.
Gelecek zaman. Gelecek zamanın rivayeti dediğimiz birleşik zamanlı fiillerde anlatacağız. İlk fiili gördük orada. Ee, gelecek zamanda hangi şahsı veriyor? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Yani hangi çılgın? Yani o. Demek ki üçüncü tekil şahsı görüyoruz. Yine bir haber kipimiz burada kendini gösterdi. Bu birleşik zamanlı bir fiil olarak karşımıza çıktı. Yine şaşmak kökümüz var, değil mi? Er, ar ve ım. Er arımız geniş zaman. Şaşarım her zaman. Yine birinci tekil şahsı görüyoruz ve haber kipi olarak bu kipimiz de karşımıza çıkıyor gençler. Kükremiş sel gibiyim. Bakın burada bir miş var ama bakın dikkat edin, fiil değil. Nasıl selmiş bu? Kükremiş sel. Bakın sel isminin niteliğini verdi. Demek ki sıfatlaştı. İşte bu miş burada çekimlenmiş fiil değil. Bu miş burada kükremek kökünden bir sıfat fiil, yani fiilimsi türetiyor. Böylece bir sıfat tamlamasını oluşturmuş. O yüzden burada çekimlenmiş bir fiilimiz yok. Buna çok dikkat. Bakın çok güzel anlam. Yazmayayım şimdi, fiilimsilerde öğreneceğiz. Demek ki her miş ekine atlamıyoruz. Her sakallıyı dedemiz zannetmiyoruz ya da Müslüman zannetmiyoruz. Gibiyim, burada fiilim yok. Bakın gibi edatım var burada. Bendimi çiğner aşarım. Bakın çiğner, çiğnemekte R ekiyle bir geniş zamanı gördük. Zaman. Kim çiğner? Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, çiğnerim. Ard arda gittiği için aşarım, aşmak e, burada kendini gösteriyor. Ar, ım. Yani kip eklerini ve şahıs eklerini ard arda iki sıralı fiille yazdığımızda ben ekini en sona yani ya da yazabiliyorsunuz, bir sorun yok. O yüzden bu ikiliyi birbirine bağlayalım. İkisi de geniş zaman, ikisi de birinci tekil şahsı veriyor. İkisi de haber kipi olarak karşımıza çıkıyor gençler. Şimdi bu fiillerin tamamı çekimlenmiş fiil. Bakın yaşadım bir çekimlenmiş fiil. Yaşarım çekim. Neyle çekimlenmiş? Dili geçmiş zaman birin teki şahısla. Bu neyle çekimlenmiş? Geniş zaman birin teki şahısla. Bu hatta gelecek zamanın e, rivayeti birleşik zamanlı çekimlenmiş üçün teki şahısla. Bu geniş zamanın birin teki şahsıyla. Bunlar da yine geniş zamanın birinci tekil şahıslarıyla çekimlenmiş fiillerdir. Bunlardan yaşadım tek kip eki, yaşarım tek kip eki, şaşarım tek kip eki, çiğner ve aşarımlarda sadece geniş zaman kipleri olduğu için basit zamanlı. Tamam mı? Ancak burada bir tane arada olduğu için vuracak imiş hangisi? Burada bir tane daha zaman var. Hem ecek var hem miş var. Buradan da bakabilirsiniz. Bu birleşik zamanlı, birleşik çekimli bir fiili oluşturuyor gençler. Çok karışmasın diye yazmıyorum. Bunları tekrar size anlatacağım. İnşallah fiillerde kip ve kişiyi örneklerle kafanıza yerleştirmişsinizdir.